Çok olmuş.
<laughs> Azıcık olmuş ya. Biraz daha sürsene. Uçar zaten, uçar.
Zehra, ne yapacağız bugün?
<laughs> Telefon kayıp.
Zehra, ne yapıyoruz bugün?
Monopoly oynayacağız.
Hayır, genel olarak ne yapacağız?
Ha.
Günümüz full Monopoly ile mi geçecek?
Doğru. Sabahlayacağız.
8, 9, 10. Kafamı karıştırdım.
Tamam, gördüler. Hile yapmıyorsun, tamam.
Nasıl hile yapabilirim? Ha, yapabilirim.
Gerçekten zar atarken nasıl hile yapabilirsin? Sen mi başlıyorsun?
Mesela böyle yapabilirim. Şöyle tut.
Evet.
Tamam Zehra, tamam hadi. 5 geldi. Hayır, kabul etmiyorum.
5 geldi zaten.
Tamam.
4 bu.
Uf, tamam hadi yap artık.
Ama bağırma.
Başlama çizgisi orada.
Tamam bağırma.
Sus artık.
Zehra bağırma.
Doğru.
Tamam, ters çevir.
Başlama çizgisi orada.
Tamam gördüm.
Tamam dedik.
Koy.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Alıyor mu?
1, hayır.
Bende mi?
Evet.
Evet.
Yıkma.
Okey.
Biraz sessiz ol.
Sessiz ol Zehra. Zehra'nın gözler gidiyor.
Hayır uyuma Zehra.
Dur saçımı yapacağım.
Ne alaka?
Özel süsleniyor. Zehra uyuma Zehra.
Güzel oyun. Bu oyun herkeste var.
Ankara vlogu yarın çekeceğiz Zehra. Zehra yanakların çok fena duruyor Zehra.
Ay çok sinirleniyorum. Tamam. Manyak manyak. Kafa yok.
Sen nesin?
Ne yapıyor ezik? Ay çok güzelim.
Ay. Sana alkış yok.
The finger snap.
Anca finger snap. Evet, zorla Zehra kendini tebrik ettiriyor, video açtırdı.
Gerçekten.
Tebrik ederiz Zehra, alkış. <laughs>
Ay özür dilerim.
Oyun bitti.
Gözüm yamulmuş mu?
Zehra.
Azra.
Şöyle
Yok yok, hayır,
Gözüm yok.
uyusam.
gayet iyi.
Ay.
Biraz önce ablamın burnuna vurdum ben.
Böyle bilerek söylüyor bir de. Uykun var mı Zehra?
Çok fazla. Ama uyumayacağım.
Benim hiç yok.
Zeynep uyudu tabii. 7 saat uyudu o gündüz.
Şimdi baktım yatakta annem zorla uyandı.
<laughs>
Saat 7 olmuş, ne yapıyorsun sabahtan beri?
Bizi bekleseydi.
Üf, gelirsiniz ya, ayaklarınız var.
Ne diyor oğlum?
Ne yapıyor? Zeynep alabileceğim. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Parmağımı kesme.
Çok güzelim ben gerçekten. Güzel olmak.
Zehra benden özel edit istiyordu.
Evet.
Edit yapıyordum Zehra'ya.
Zehra. Ne yapıyor Zehra? Bak annen sessiz olun dedi.
Yapma ya.
Oynama söyledim sana, şansını zorlama, uğurlar olsun. Benimle oynama söyledim sana. Merdivenden çıkacağım.
Sen basketbol topu ol deyince
Zehra çok havalısın.
şimdi bir yerden yıkacak ya.
Süt dökelim.
Beni ederken.
Zehra sen dökebilir misin ya? Ben çekeyim.
Ver bana dedim, sen misin Zehra?
Ay Zeynep diyecek.
Yanlışlıkla söylemiş olabilir.
Hayır hayır. Hayır.
Tam kriz çıkartmasın Allah rızası için.
Akşam akşam bir kriz var.
Of.
Yok. Ay saçma sapan şey.
O seni bulur ya yeni olur.
Tamam hadi yapma Zehra.
Ben şu manifestler
Al Zehra bir Ne izleyeceğiz? Açsana Zehra televizyonu.
Saat şu an 4:54.
Korktuğum çok şey şu an camları kapatsak.
Saçmalama, bir şey olmaz.
Bu da çok güzel bir ses.
Yarın Anıtkabir'e gidiyoruz. Evet. Atatürk.
Güzel bir kadınım.
<laughs> Ama az önceki yürüyüşü yapmadın.
Ben güzel bir kadınım.
Hayır bu değil. Şey değil.
Zehra böyle değil ya. Böyle değil.
Ya nasıl?
Aa.
Az önce yaptın. Çarpılarak yürüme şeyi.
Zehra ya. Allah'ım.
Tam
Saat 5. 5. Tün tün tün. Bakın biz ne aldık Zeynep için.
Ve gelirken kırıldı.
Evet. Seyyar bir satıcıdan aldık yoldayken.
Evet çok güzel. Ama kırıldı ama onu yapıştıracağım ve boyayacağım. Ve çok
Dedik ki Zeynep'e takı kutusu gibi bir şey yaparız, bunu boyarız dedik.
Evet.
Arabada parçalanmış.
Üç tanıtacağım.
Ben çekeyim seni.
Ne diyor?
Hayır, koyacağız buraya. Sen çekemezsin güzel. Yanımdaki çocuklar şöyle yürüyor. Piu, piu, piu.
Abi gerek yok.
Ben onlardan daha güzel doğmuşum biliyor musunuz? Sancıyla en zor doğmuşum ben. Çünkü en zorları bendim. Dur ayağını çek.
Çocuk.
İstemiyorum ki onlar diyor. İstiyorsanız yapın, benden değil. En güzelleri benim.
Ne diyorlar?
Eşeklik keyfi.
Ne?
Benden daha eşekliği yok.
Ya Zehra oradan düşme Zehra.
Düşüyor.
Olsun, bekle. Dur.
Zehra düş. Bir düşsün var ya.
Bekle, bekle elime.
Bana bir tane daha yok.
Zeynep başladı yine.
Bir tane daha yok. Dedim yok.
Tamam vallahi edit yapacaklar. Vallahi. Vallahi billahi.
Yap.
Herkes sana edit yapacak. Herkes sana edit yapacak. Tamam. Hiç konuşma Zehra.
Zehra için zor olacak.
Zehra, Bilge uyuyor bak. Hiç konuşma. Aa, Bilge burada değilmiş. Burada dursak ya biraz o zaman ses gitmez içeri. Bakın. Bu çileği ben çizdim. İçinde Zehra boyalı. Bu Zehra'nın squishy'si. Beraber yaptık.
Evet.
Zeynep uyurken yaptık.
Ben horul horul horul.
Bu da benim squishy'im. Milkshake.
Koleksiyonumu göstereceğim.
Koleksiyon 4 tane.
Mini oda turu. Ben açayım mı senin için ışıklarını?
Evet.
Tamam.
Ama çok ses yapar.
Aa evet, ses yapıyor bu.
Da okulda yaptığım ağaçlı şey var. Bakar mısınız?
Bir şey var.
Ben yaptım. Harry Potter'lıydı. Gözleri koptu. Ben yaptım. Bura.
Dağınık ama şu an.
Bir şey olmaz canım, ne olacak?
Olabilir. Uykudan kalktı yani çocuk. Annesinin odasına gitti. Bura kardeşimin yatağı. Buraya eşyalarını koyuyor.
<laughs> Niye bir anda odamı
<laughs> Sabahlama vlog oldu sana oda turu.
Burada sticker'ımı yapıştırdım.
Her yere sticker. Dolaba bak, mahvettiler o dolabı.
Hayır, çok güzel. Bir şey göstereceğim ver. Ver.
Düşürürsen.
Ranzam <laughs> düşürürsem.
Zehra bak korkuyorum, telefonu ver.
Hayır, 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 hayır.
Ben çekeyim seni Zehra.
Hayır bak burada bir
Zehra
Zehra
sürü şey var.
telefon.
anlamıyor musun? Şımardı iyice.
Zehra kılıf da yok, kılıf da yok, kılıf da yok.
Ben de varım. Verdim size. İnsiniz.
Ay korkuyorum. İniyoruz Zehra, dur bir.
Zahra Miray. Sizahren. Özürlü.
Cips alacağız.
Orkun Işıtmaz izleyeceğiz. Cips orada mı?
Çok asit içtin sen. Oradan bulduk zaten.
Ay televizyonu iyice bozdunuz ya.
Orkun Tokmak mıydı?
Ay Zeynep, saçların çok güzel parlıyor.
Orkun
Yemin ederim çok güzel. Ay nazar değmesin, kıçını kaşı be.
Şey makinesine bağlısın.
Şey makinesi.
Yalan, yalan, kimi yalan makinesine bağlısın?
Yalan. Bilmiyorum.
Zehra geçen şeyden korkmuştu ya.
Evet.
Çok korktum.
<laughs> Zehra bir kadar çok korktu bu arada, şunu izliyorduk. Psikolojim bozuldu abla, kapat dedi bir anda.
Ben de böyle yapıyordum az önce.
Ay.
Çıldırdı herhalde.
Damla böyle.
Zehra ne yapıyor?
Sabah olmuş. Biz video izliyorduk burada. Oha.
Sanan da 2 gün falan uykusuz kaldı sancak.
Kanalımın son dakikaları.
Bye.
Dur bekle, ben yapacağım. Bye.
Ses dışarıdan boy diye ses geldi. Gerçekten. Ama bayağı yankılandı.